Şimdi bugün yeni sezon ilk vlogumu editliyorum ya. Yanımda da bu var. Şunun tipe bak ya. Bak şunlar burada şu an. Bir de şuna bak. <laughs> Bu kendisi daha bebek bak. Çok yağmur var. Yarın pazartesi hava açacak. Özgür'ü bekliyoruz işte. Yarın Özgür gelecek. Biz de sırılsıklam olduk. Her eşyamız ıslandı. Arabanın içinde böyle kurutmaya çalışıyoruz. Bizimkiler şimdi bulaşık yıkamaya çıktılar. Kahvaltı hazırlayacağız bugün. 5 Haziran. İnternet yok. Yağmurdan dolayı internet olmadığı için Özüm'ü arayamıyorum. Özüm bugün sınavıydı. Biliyorsunuz Fen Lisesi'ne Özüm hazırlandı bütün kış boyunca. Umarım sınavı kötü geçmiştir bugün. Umarım sınavda kazanamaz. Yarın da büyük ihtimal biletini alacağız Özüm'ün. 15'i gibi büyük ihtimal Özüm aramıza katılacak. Ama hiç belli de olmaz. Erken de gelebilir, öncesinde de gelebilir. Daha hiçbir şey belli şu anlık değil. Bir şeyler oldukça ben sizi bilgilendireceğim. Metin abinin eski eşiyle oğlu gelecek. Yani şöyle söyleyeyim size. Eren'i tanıyorsunuz. Metin abinin oğlu. Bazı takipçilerimiz tanıyordur. Tanımıyorsanız da Metin abinin linkini şu an aşağı bıraktım buraya. YouTube kanalını takip edebilirsiniz. Metin abi Brezilya'da favelada yaşıyor. Ve kendi tarzında favela videoları, işte iş videoları falan çekiyor. Brezilya hakkında vloglar çekiyor. Onun oğlu var Eren. Eren'in kardeşiyle annesi gelecek. Büyük ihtimal vekaletle Özüm'ü onların yanına verip onlarla getirmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak. Ben sizi bundan sonra zaten artık anlatmış oldum bunu. Bundan sonrasında devam edeceğiz. Yeni sezonumuzu başladık biliyorsunuz. Yeni sezonumuz hayırlı olsun. Daha hala alışamadım ama yeni sezonu yani hala çünkü sizlerle planımızı konuşamadık. Kafamda bir değişik planlar var. Onları sizlere soracağım. Ne yapacağımı sizlere soracağım önümüzdeki günlerde. Öyle sizleri <laughs> seviyorum valla. İşte edit yapmaya çalışıyorum şu an. Yeni sezonun ilk editi bu. Çok video var, çok vlog çekmişiz. Çok sahneler var. Onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bu benim bütün konsantrasyonumu bozuyor şerefsiz.
Bizi gel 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 çabuk. Öne geç, öne geç, öne geç.
Baba ben camları niye kapatmadın?
Nerede camlar? Kapalı kızım onlar. Oradan giremez o.
Tamam.
Oradan giremez, korkma.
İze kaldı orada.
İza niye gelmedi?
Dur bekle.
Hayır hayır, çıkma sakın. Hayır bebeğim, hayır, ıslanıyorsun gereksiz yere. Gelir o.
Koşup gideceğim.
Ya gidip onu mu kurtaracak? Kucaklayıp mı geleceksin?
Ya şey yapacağım, uçarak. Bir anda başladı yalnız.
Evet, o bir anda şimdi yağar gider. Buranın yağmurları biliyorsun 5 dakika yağıyor gidiyor. Ama sen ıslanınca daha güzel oluyorsun.
Yok şey yaptım, orada kahve yüzüme sürdüm.
Kahve süründü, maske mi yaptınız?
Evet.
İçeri mi girecek acaba? Evet, buraya girmek istiyor.
Ne?
Hola.
Olá. Muita chuva. Çok yağmur var.
Çok yağmur, çok yağmur. Chloe de sevmiyor yağmur. Chloe ne gosta yağmur.
Ben de. Eu também.
Ben de sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum yağmur. But I só yağmur. All yağmur.
İze beni sevmiyor.
<laughs>
Alisa'nın ismini bilmeyenler için Alisa Yağmur Yayman. Yani Alisa'nın ikinci adı da var, Yağmur. Alisa'yı ben koymuştum, Yağmur annesi koymuştu.
O Chloe'nin kalbi böyle bım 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 bım.
Evet, şu an yavrulara dokunuyoruz ya, Chloe bir şey olacak zannediyor ama bak yavrular gözleri açmaya başladı arkadaşlar. Yavrular gözleri açıyor.
Hamster'a benzemiyor mu baba?
Aç gözleri.
Evet.
Baba, hamster'a benzemiyor mu beyaz olan?
Bak bak bak. Ay çok güzel bunlar. <laughs> Bak bak, bir de bunu göstereyim size arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak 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 bak, şöyle bakayım. Hı, tamam tamam. Bak bu da açtı gözleri, bu da açtı gözleri. Hayır hayır, herkes dokunmuyor, herkes dokunmuyor. Bak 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 bak.
Bu açmadı.
No, no, no.
Bu da açmadı.
Hayır, hayır.
No, ikisi açtı. This, does no, does no.
Evet. 2 years.
Evet, bu kahverengi, açık renklimiz de beyaz açtı ama beyaz gözlere bak. Beyazın Allah'ım, bu çok değişik. Bu çok fare mi bu acaba? Bu fare mi, fare mi?
Çok tatlı fare.
Mouse, mouse, mouse.
Mouse.
Fare.
Hamster, hamster, hamster.
Hamster.
Harbiden hamster'a benziyor baba.
Yeah.
Allah'ım. Allah'ım, show like this, show like this. Luzaki, Luzaki.
Baba.
Allah'ım, Allah'ım.
Click, click, right.
Bak Clay de orada, Clay de orada, bebesi orada.
Başlat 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 başlat.
Yemek.
Başlat. Yemek hazır. Dur kamerayı tam şöyle bak. Şöyle yan yana tut. Şöyle. Heh. Tamam şimdi süper.
Aa.
Yemek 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 yemek.
Okay. Hazır.
Yemek hazır.
Hmm.
Şimdi Alisa'ya şöyle yapacağım. Şimdi
Önce çocuklar, bayan çocuklar.
şöyle önce kızıma bol bol tavuklu.
Çünkü tavuk...
Kızım pilavı çok seviyor. Kızım pilavı çok seviyor. Gel şimdi.
Hayır, pilavı sevmiyorum. Senin pilavını çok seviyorum.
Ho, bir de babasına yalakalık yapıyor. Bak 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 bak.
Yalakalık mı bu?
Oh. Böyle havuçlarından da domateslerinden de seçelim.
Gerçekten öyle.
Bak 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 bak. Oh.
Hmm.
Oh, oh, oh.
Çok tavuk, çok tavuk.
Çok çok tavuk var, çok tavuk var.
Çok natural. Hmm.
Tamam. Biraz da patates koyayım Alisa'ya. Patatesimiz az vardı.
Patates çok severim.
Tamam, patatesimiz az.
Yeah? Ben de.
Ama herkese eşit patates koy baba.
Hoppala. Tamamdır. Gel gel Alisa, gel gel. Kız kaç. Koş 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 koş. Gel buraya, gel buraya, yardımcı ol gel. Geç içeri, içeri geç. Otur koltuğa şunun altına. Şimdi bunu buraya takacaksın. Tamam, bunu bak böyle bak. Çıkıyor buradan bu. Böyle tut bunu. Tut biraz da bir şey olmaz. Bastır ha. Çakmaklıkla çalışan hava gazı. Eu quero comprar esse.
Você quer?
Yeah.
First time I see my life.
Lastiğimiz indi. Adam geldi çakmakla kompresör taktı ya. Çok güzel bir şeymiş bu. Bu arada sabah saat 6:30. Elektrikler hala gelmedi. Hava sonunda açtı. Gördüğünüz gibi nasıl yağmur yağdı bakın. Burada bile yol oluştu, yol bozuldu. Yağmur 2 gün boyunca çok şiddetli yağmur yağmıştı. Elektrik telleri koptuğu için köye elektrik gelmiyor. Gece 12'de gelecek dediler ama gece 12'de de gelmedi. Sabah saat şu an 6, işte 6:30. Şu an da gelmedi. Bugün pazartesi biliyorsunuz, dün Özüm'ün sınavı vardı. Hiçbir şeyden sonuç alamadık. Konuşamadık. Özüm'ün bileti alınması gerekiyor. İnternete ihtiyacımız var. Özgür gelecek. Yanımıza Özgür'e konum bile atamadık. Çünkü cep telefonlarımızda da sinyal yok. Biz de yer değiştirmeye karar verdik. Yani ileriki 20 kilometre ileride bir tane şehir varmış. O şehre gitmeye çalışacağız. Orada durup hem Özgür'e ulaşacağız hem de Özgür'e konum atacağız. Özgür'ü bekleyeceğiz. Özgür geldiği zaman zaten ehliyetimiz gelmiş olacak ve rahatça seyahat etmeye başlayacağız. Ama öncesinde işte bulaşıkları falan yıkayıp burayı birazcık toplayıp hemen yola çıkmayı planlıyoruz.
Tá enchendo de
My friend, muito obrigado. Muito prazer.
Foi um prazer conhecer vocês também, né? Everybody likes you.
Yeah.
1.90. Hadi 10 kuruş bak. İzle 10 centavos.
<laughs> Jeton, jeton olmaz.
Jeton var.
No, this is bilar jeton. We can play this here.
Yeah. But this, muito tempo atrás. Muito, so many times ago.
Çok uzun zamandır bu jeton bizimle beraber ama bugün bunu oynayalım. Today play the here is bilar.
<laughs> Ok.
Şimdi bizimkiler ne yapıyor biliyor musunuz? Ufak ufak bozuklukları topluyorlar. Şimdi paramız var. Paramız var ama kartta var ama nakitimiz yok.
Ve
İnternet yok köyde. Elektrik yok. Elektrikli internet olmayınca biz biraz önce demiştim ya arabanın lastiğini şişirdik buradan ayrılacağız diye. Buradan ayrılamıyoruz. Bakın göstereyim çünkü karşıdaki sağ taraftaki market, sol taraftaki de işte kiosk diyorlar. Yani birayı oradan alıyorduk. Sağdan da marketten alışverişimizi yapıyorduk. Ama 2 gündür elektrik olmayınca tabii oralara borç yazdırdık. Gerçi herkes öyle yapıyor yani karttan alışveriş yapanlar. Şimdi nakit paramız yok. Kartta paramız hala internet gelmedi, elektrik gelmedi. Ayrılamıyoruz buradan. Alisa da ekmek aldı geldi biraz önce. Marketten borç para aldık. Alisa da orada tatlı görmüş 2 reale. Şu an 10 kuruş yüzüne mi alamıyorsunuz?
Yok.
10 kuruş.
Yok. Só 10 centavos.
Ya. Sometimes I say this kuruş, how can I say this cent, cento, this cento, centavos muito importante.
Moedas. Centavos. Ah, você! Você falou isso!
<laughs>
Você! <laughs> Ai, que mentiroso!
Aslında ben 10 realleri falan böyle önemsemiyorum aslında. Hani gerçi benim eskiden kalma bir hastalığım var. Bozuk para harcayamıyorum ben. Yani hep bozukları torpidoya falan atıyorum.
Você não gosta.
Sağa sola atıyorum.
neden?
Eu falei, eu falei.
Bilmiyorum, bozuk para kendi eski zamanımda da öyleydi. Arabada hep bozuk paraları bir yere atardım. Sonra hatırlıyor musun evde Alisa böyle böyle büyük su bidonunun içine 1 TL'leri doldurmuştum ağzına kadar.
Ama bak 10 kuruşumuz yok ama Meksika paramız var.
Meksika paramız bakalım. Meksika parası.
Onun dışında bak
But real yok.
Ama bu Meksika parası önemli para, oraya koy, bu hatıra bana.
bu da şey, bu da 10 kuruş Türk.
Türk olmaz.
10 kuruş verelim direkt mi?
Olmaz öyle. Git bu jetonu ver, parasını geri al. <laughs>
Yeah, <laughs> give this, Alisa.
No, no, this joke, this joke.
<laughs>
Baba dur.
Hayır canım ben.
Ai, vai ter mais dois hoje.
Pronto.
<laughs>
<laughs> Pra garantir o lanche da viagem.
Mais dois tadinhos hoje.
<laughs> É.
Şimdi olayı anlatıyorum. Biz buraya geldik ve burada bir anda şansımıza elektrik gitti. Tacın çikolata sütü gözüm takıldı neyse. Ve burada gerçekten şansımıza elektrik bitti ve hesapları ödeyemedik.
Mais 4 batatas fritas e um biscoito, certo? Uma compra de R$ 27,95.
Çünkü post şeyleri çalışmıyor.
Um óleo de cozinha, R$ 13,95.
Şimdi ama hesabımızı ödemeye geldik.
Um isqueiro, 3,25.
Çünkü elektrik geri gelmedi. O eletricidade voltou.
Uma compra de R$ 41.
Não.
Aa, tamam.
Yok.
Geri gelmedi. Şu prizi görünce geldiğini sandım.
Mais R$ 3 que foi emprestado hoje.
Falei pra tu que ia dar R$ 100.
Tá vendo? Mais cada um 75, 3,50.
Ama ne diyeceğimi unuttum.
É, 1,75.
Hem şarjlarımız bitti. Ablama ulaşamıyoruz. Ablamın sınavı var.
104,60.
Sınavı var ama ulaşamıyoruz hiçbir şekilde. Ama şimdi kadın sağ olsun kendi cep telefonundan hesabı ödememiz için internetin post cihazına bağlayacak. Tepeye falan çıkacağız büyük ihtimalle internetin çeksin diye.
Uhum.
Vai dar pra seguir viagem de boa?
Dá.
Agora que eu vi.
Vamos ver. Oh, foi.
Ah, foi.
Foi. Aa, oldu.
104,60, certo? No crédito débito, isso aí, pode encostar pra ver.
Débito.
Acho que vai.
Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver.
Foi!
Ah, transação autorizada.
6 Haziran saat 10'u çeyrek geçiyor. Bari boş vaktimi edit yaparak değerlendirmeye çalıştım. Şöyle bir şey keşfettik. Bunu da Furkan öğretti şimdi bize. Powerbank'ten arkadaşlar benim bilgisayarım şarj oluyormuş. <laughs> Çok güzel bir şeymiş özellik bu. Ben bilmiyordum daha önce. Sadece prizden olacağını zannediyordum. Ama öğrenmiş olduk.
Evet. Şu an yağmur yağıyor. İçeriye sıkıştık böyle.
Aynen, yağmur tekrardan başladı. İza dedi ki çok açız, yemeğimizi yiyelim. Çünkü araba giderken bunlar çok kötü yollardan gideceğiz. Bayağı araba sallanacak. Sonra yemek problemi olacak.
Yeah. Yağmur git, yağmur gel. Yağmur git, yağmur gel.
Evet, yağmur bir geliyor bir gidiyor demek istiyor. İşte dün akşam pilav üstü yapmıştım yemeği ama bugün çorba olarak yapacağım.
Quarta But like this more easy.
But this is dangerous.
Here. Look.
Yeah, first put trees
Sim.
frango. After put agua pouquinho pouquinho. Tá bom?
Tá bom.
Bir daha göstereyim şöyle yemeğimi, bak bak bak, yemeğimin güzelliğine bak. Gözükmüyor ki karanlıkta. Burada da hop pilavımız var. Ana, kapağı açtım, yine kapak. I open the here like this. İçinde bir kapak daha varmış. Birazcık da pilavımız kaldı böyle. Yağmur da dinince yola başlarız. Yola çıkarız.
Sopa. Sopa. Pilav çorbası.
Ya pilavı içine koydu Isabella. Ben ıslak hiç böyle sevmiyorum. Böyle nasıl olacak pilavı biliyor musun? Böyle tane tane kuru kuru böyle onu böyle ekmek gibi yiyorum. Ekmek yemediğim için pilavı böyle ekmek gibi yiyorum. Ekmek, pilav, pão. Kuru kuru.
Tem pão também. Ekmek var. <laughs>
Tamam ama güzel gözüküyor. Güzel gözüküyor. Güzel gözüküyor.
Baba.
But don't put trash.
Vitamin, vitamin, muito vitamin.
Yeah.
Bebeklerimizin ikisi gözünü açtı yalnız. Kızlar gözünü açtı, erkekler açamadı.
Ya ben sana diyorum kızların gözü hep açık değil, sen inanmıyorsun. Parmağınızı oynatırsınız siz biz be.
Çünkü sizin de hiç şeyinizi çalıştırmıyorsunuz ama. Akıl oyunları denen bir şey var.
Allah Allah.
Beynini kullanman lazım bu hayatta.
Kendi ellerimle yaratıyorum galiba bir şeytan. Hadi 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 yemeğe çık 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 dışarı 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 çık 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 çık. Ben az daha edit yapayım. Anne acı bitmiş Alisa, Isabella.
Ne?
Acı çok yok. Acı bitmiş. Oh bol acı, bol acı, bol acı, bol acı, bol acı. Bak 2 dakika önce yağmur yağıyordu. Bakın şimdi havaya bakın. Şimdi hava açtı. 2 dakika önce bizi içeri tıkan hava tekrardan açmaya başladı. Biz de yemeğimizi yiyoruz. Her şeyimizi hazırladık. Bulaşıklar tamam. Çamaşırlar tamam. İza bulaşıklar tamam mı bulaşıklar?
Tamam, tamam. Barış, Barış.
Bulaşık bak look look. This is bulaşık. Bulaşık.
Aa, hayır, hayır.
Bulaşık. This is çamaşır.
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 Çamaşırlar tamam.
Tamam.
Orada ama bak çamaşırlar.
Evet, ma şöyle böyle.
Şöyle böyle. Bulaşıklar.
Hayır, hayır.
Tamam bulaşıkları da yıkayın.
Ya.
Tamam.
Tamam.
Sonra gidiyoruz. Hadi sen de işten kaytarma. Hadi.
Baba.
Hadi hadi. İza yardım et.
Portekizcesi louça.
Losa. Neyin losası? Çamaşırı mı? Bulaşık.
Çamaşır değil,
Bulaşık losa. Tamam. Bu ne biliyor musun bu? Bu.
Burro.
Bu ne? Bu ne?
Burro.
Buhu. Yok Türkçesi ne?
Burro.
Türkçesi.
Burro. Burro.
Bu?
Cavalo.
Kavala. O at. At.
At.
Bu? Eşek.
Eşek. Eşek.
No. No eşek. Eşek donkey.
Ok.
Bu no donkey. Bu at, eşek, juntos, together.
After this.
Mas qual o nome? Boné, né?
<laughs> Katır, katır.
Adana, Adana. Katur. Katur et.
Evet, bu eşekle katırın çiftleşmesinden oluşan bir hayvancık.
Go there. Go.
No, ben korkmak.
Ah.
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Son kontrol, son kontrol, son kontrol. Yerlere bak, çöplerimizi attık, her şeyimizi attık. Liza üstünü değiştiriyor. Herkesle vedalaştık. Şimdi uzun zaman sonra yol düzeltmesi zamanı.
Baba Chloe sürecekmiş.
Lan bana bak.
Sen mi süreceksin Chloe?
Utanıyor bir de bak, utanıyor bak. Bir de sürebilir miyim demiyor bana. Utandı bana, söylemekten çekiniyor galiba. Bak bu bak. Bunu ben ağzını yerim.
Aonde?
Haydi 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 haydi. Ay. Ne haber lan? Özledim seni. Daha isim koymadık. Bu sezonda ismini koyacağız bunun. Hadi tut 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 tut. Yardım et bana, yardım et bana.
Ay.
Gidiyorum. Bütün aşklar yüreğimde.
Bütün aşklar yüreğim. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Tchau, tchau.
Siribinya'nın dağlarında çiçekler açar. Çalıştı.
Aa, özlemişim.
Dois.
Run.
Esacığım aynamı düzelt bakalım. Ayna kontrolü yapmadık. Uzun zaman sonra aynalarımızı ayarlayalım. Bakayım oraya. Biraz dışarı, biraz dışarı.
Tamam.
Biraz dışarı. Biraz aşağı doğru çekmen lazım. Aşağı. Tamam, çok iyi bebeğim. Teşekkür ederim. Hadi bir el sallayalım bunlara.
Kornayı bir denesene çalışayım diye.
Kanal.
Tchau!
Ciao. Bak çalıştı.
Ciao.
Tchau!
Muito obrigado. Everything. Her şey için teşekkürler. Bak normalde konumuz çalışmıyordu. Bak şu an çalışmıyor. Ama <laughs>
Allah!
Enerjiyle çalıştı.
bazen bunu değil mi?
Enerji, çok enerji.
Bazen enerjiyle oluyor. Yani şuna inanıyoruz biz.
Muita energia.
Çalışmıyor ya. Bazen diyoruz ki Alisa diyor ki dene ya diyor ya da ben deneyeyim diyor. Hani birisine selam vereceğimiz zaman tık diyoruz, o zaman çalışıyor. Kime çalışacağını, kime konuşacağını biliyor bence.
Oha! Get it? Interessante.
Evet, şimdi ne yapacağız? Şimdi çok acil bir şekilde bizim internetle elektrik bulmamız gerekiyor. Çünkü şarjlarımız bitmek üzere. Şeyin de GoPro'ların da şarjı az kaldı. İnternet bulmamız lazım ki Özüm'e ulaşabilelim. Özgür gelecek. Özgür bugün buluşacaktık Özgür'le normalde ama hala Özgür'e biz konum atamadık. Daha önceden de aklımıza hiç gelmedi ki böyle bir şey olabileceği.
Hola, tudo bem? Nasıl yağmur yağdı ya?
Muito coco?
Oo, çok coconut var oha. In my they have so many árvores, you say look coco.
É?
Yalnız yolumuz böyle çok kötü olacak işte. Olsun aslında.
Ama asfalt olması da daha kötü.
Yani asfalt olması tabii ki daha kötü ama <laughs> en azından toprak olsaydı birazcık düz olsaydı.
Yani düzleştirebilirler.
Yani arabaya zarar veriyor böyle. Ben sabahleyin yürüyüşe çıkmıştım ya Elisa. Şurada bir yere geldim şurada. Adam böyle kendi bahçesine denizin kenarına ahşaptan ev yapmış. Ben onu eğer dün falan görseydim orada şey yapardık. Denizin kenarından bir gün geçirme vlogu çekerdik. Arabayı bırakıp ocağımızı oraya götürürdük. Yatağımızı falan da götürürdük. Şimdi göstereceğim bak sana. Orada bir gece geçirirdik. O balığa çıktığımız adam da oltaları bize hediye verdi, iki tanesini. Ben de onlara böyle tam köşeye yer yaptım. Allah'tan bak tam buraya kadar geldi. Şansa tam karavanın boyunda çıktılar. Yani çok az daha uzun olsa belki esnetmek zorunda kalacaktım. Şuraya bak, şans.
Baba artık seninle balık vlogları çekeriz artık.
Zaten sana bir şey söyleyeyim mi?
Kim daha en büyük balığı tutacak?
Şu finansımızı biraz toplayalım. Yani mutlaka o iki kişilik kanolar var.
Kano.
Kanolardan alacağım ama balıkçı kanosu. Hem ırmakta hem denizde kullanmak için.
Hangi renk alacağız?
Oltalar da alacağım. Ablan da geliyor. Hep beraber avlanacağız. O altın arama dedektöründen de alacağım. Sahilde aramalar yapacağız.
Harbiden düşse bildiğin siyah altın buluyorum.
Tabii canım, kulaklığı takarız. Bir saat sen ararsın, bir saat ben ararım. Bozuk paralarla toplayarak yakıt paramızı çıkarsa bize yeter. Hem de değişik bir hobi olacak. Bak o bahsettiğim ev şurası. Şu ufak ev bak. Küçücük bir yer yapmış adam böyle çatılı matılı.
Aa, ben burayı dörtlü kapalı sandım.
Bak şurası. Ama çok güzel üstünü yapmış adam. Üste çıkıyorsun merdivenlerle. Üstü de böyle tam deniz görüyor, harika.
Aa.
Gel gösterelim takipçilerimize.
Karavanı çekelim mi buraya?
Gel.
Bir gün kalalım burada işte.
Yok bugün artık kalamayız ama gel sana 2 dakika göstereceğim. Isabel, do you we are coming. Do you want looking there?
Tá bom. Não, não, não.
Come. Muito, muito linda. Gel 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 gel.
Geçeceğim seni, geçeceğim, geçeceğim. Ah, ay Leyla. Kendimi Mecnun gibi hissettim.
Oo.
Bak, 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 bak.
Aa,
Şuranın güzelliğine bak.
çok güzel.
Adam nereye? Yaşam alanı yapmış. Şurası mutfak gibi. Düşünün. Şurası yemek odası size. Çalışma masası. Otur burada yemeğini ye. Şurada yemeğini yap. Üst tarafı da yatakhane gibi bak.
Girebiliyor musun?
Çok güzel, çok. Gireriz şuradan ya, zarar vermedim. Şuraya gel. Bak. Burası kapı yapmış böyle.
Burası kullanılmıyor ama, değil mi?
Ama çok güzel ya. Ya ben burada yaşarım işte ya. Burada yaşarım.
Çok sinek var burada.
Look. Gel burada yemeğini yap. Yemeğini ye işte. Şurası mutfak. Aqui cozinha. Burası mutfak.
Yukarı.
Aqui is, how can I say, if you want to see here is trabalho, computer, bilgisayarla çalış. If you want eat food, there is bedroom.
Sim, aqui em cima o quarto.
Yukarıda da yatak odası var.
Bir de adam falan boyamış falan yani.
Yatak odasını göstereyim. Burası da yatak odası arkadaşlar. Bak naylon falan çok sağlam yapmış adam. Çok güzel yapmış. Şurada açıklıklar var ama hani orası kapatılabilir. Kesinlikle su alacağına inanmıyorum sonrasında ben buranın. Tabii büyük yağmurlarda alır ama gel böyle güneşli havalarda, yağmursuz akşamlarda da çok ya işte yatağımızı buraya getirip koyardık.
Baba kuyuya zıplayalım.
Baksana şu manzaraya bak ya. Sabah şurada uyandığını düşün. Şurada oturup meditasyon yap. Elektrik olmasın, hiçbir şey olmasın. Ah. Olacak olacak, o günler de gelecek. Hiçbir şey düşünmeyeceğimiz, böyle rahat olacağımız günler de gelecek. Hoppa.
Adam çok güzel boyamış tahtayı.
Evet çok güzel yapmış ya. Ben buraya çok özendim. Öldüm diyorum ya. Öldüm. Hatta şöyle bir daha şuradan çekeyim fotoğrafını ki hatıra olarak kalsın. Belki bir gün buna benzer bir şey yaparız. Çok büyük bir hayalim yok işte. Hayalim bu. Evim bu olsun. Tabii üst tarafı biraz daha korunaklı olsun. Yani yağmur ıslanmayayım yeter. Manzaram da bu olsun.
Kafa
Böyle de bir bahçen olduğunu düşün. Hayvanların tabii domatesini biç işte.
domatesini biç. Atını koy burada.
Temiz kum getir. Hadi aşağıdan çıkalım bu sefer gel. Bak kocaman da bahçesi var yerin. Alisa. Burada bir ömür geçer ya. Bana geçer. Hayvan beslersen falan.
Geçer.
Geçer hadi gel. Gel gene biz fazla fazla yerler kurduk gel. Gel gel gel.
Bizim ev ama bizim böyle sabit bir yerde değil, her yerde böyle evimiz var.
Yetişmemiz lazım. Evet orası doğru. Hadi gidiyorum. Bütün aşklar yüreğimde. Hadi koy. Un, dos, tres.
Diyor.